Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda karşınızdayız. Late Night DJ. İsminden de anlaşıldığı üzere bu gece DJ oluyoruz. Garip olaylar dönecek sanırım. Zorluğu seç diyor. Zor yokmuş. Normal oynayacağız. Uzun bir zamandır radyo istasyonunda bir konuk olarak çalışıyorum. Bu şehre yeni taşındım. Farklı bir şehre taşındım. İş bakıyordum. Birkaç tane diyor denemelik diyor yayın yaptım. Hep diyor bir şeyler yanlış gitti. Sorunlu gitti diyor. Ama bir gün bir istasyona kabul edildim. Ekip harikaydı. Hemen diyor anlaştık diyor. Çok iyi anlaştık diyor. Ve patron bana bir gece gece yayını yapmamı istedi radyo istasyonunda. O geceden sonra asla aynı insan olamadım. Doktor birileriyle konuşmam gerektiğini söyledi. Bu takıntılı düşünceler uçup gideceğini söylüyor. Pekala. Bu podcast'ten hemen sonra oldu. Sanırım o ana geliyoruz. Bu arada bu olay sanırım gerçek bir olay. Çünkü şimdi konunun ne olduğunu bilmiyorum ama Reddit'te bir kullanıcının yaşadığı o deneyimi anlattığı bir yazıdan esinlenilmiş oyun. Gece yayınım bitti diyor. Dinleyicilerim için diyor güzel bir CD koyayım şarkı dinlesinler dursunlar sabaha kadar dedi. Sensi biraz arttıracağım. Biraz daha arttıracağım. Kusura bakmayın. Şimdi <clears throat> CD'yi nereden koyacağız? Oğlum bu niye bu kadar az ya? Ben bunu biraz daha arttırayım. Şöyle arttıralım. Hatta bir şey yok. Şimdi CD'yi nereye takacağız? Bilgisayara mı takacağız? Taktık. Şu an çalıyor. Aa, kameralar gözüküyor lan.
Şurayı gözlemleyelim biz. Bütün gece çalıştıktan sonra bayağı bir acıktım diyor. Burası neymiş? Tuvalet. Tamam. Kapat abi. Lan. Işığımız falan yok mu? <clears throat> Özür dilerim. Tamam, burası kameradan gördüğümüz yer. Burada niye bir şey yanıyormuş gibi? Ah be, kapıyı kilitlediğimi, girişi kilitlediğimi nasıl unutabilirim? O telefon çalıyor. Koş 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 koş. Anahtarları bulamıyorum. Anahtarlar masanın üstünde değil miydi? Hatta bir şey yok. Anahtar buradaydı. Dur önce kameradan bir bakalım. Tamam. Bak aşağı indim, bir daha çalarsın. Açmıyorum lan. <clears throat> Merhaba. 3 saattir burada bekliyorum. İşte bu senin için. Kimse bana bir teslimat olacağından söylemedi. Ofiste bir yere bırakmam lazım falan dedi. Bırakabilirim dedi. Buraya bırak işte. Abi yine çalıyor bu telefon. Arkamızda olmasın. Kutuyu açalım mı? Açalım. Allah Allah, değişik bir şey. Patronu arayıp teslimat hakkında bilgi söylemeliyim dükkanı kapatmadan önce diyor. Ama önce bir kamerayı izleyeceğim ya. Kimse yok değil mi? Kimse yok, tamam. He, merhaba Çaylak. Gece yayını nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Bir teslimat aldım. <clears throat> Ne teslimat?
İçinde eski bir şey olan diyor. Bir kutu diyor. 3 nokta. Aa hayır. Yine olamaz. Orada mısınız? Hemen eve git. Şimdi. Ne olursa olsun o kutuya dokunma. Sakin ol. Benimle dalga geçiyorsun öyle değil mi? Beni tekrar arama sakın. Hemen eve git. Ya arkamda. Ananı. Nasıl gideceğiz eve? Anahtar aşağıda. Oğlum bak tam burada çıkacak şimdi karşımıza. Oha! Oğlum bu ne? Patron masada otururken diyor anahtarlarını kaybettiğini hatırladım. Söylediğini hatırladım diyor. Oğlum bu kutu kapandı mı bizim işimiz bitti. Benim anladığım bu. Benim anladığım bu. Bu kutu kapandı mı bizim işimiz biter. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Tuvalette diyor şey bir şeyler saklıyordu anahtarlarını falan diyor. Bu merdivenlere çıkmak neden bu kadar zor? Tuvalette bir tane anahtar bulacağız. Ben koş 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 koş. Yetişebileceğiz mi? Çekmecede aşağıda çekmecede çalışıyordu Jimmy diyor. Orada diyor aşağıdaki masada çalışıyordu Jimmy diyor. Oradaki çekmecelerden birinde diyor anahtar olması lazım. Kapat. Allah! Anahtarlarımı depoda dolaşırken kaybettim diyor. Patron beni öğrenirse diyor alacağım bonus paraya diyor elveda diyebilirim. Şimdi burada bir yerde anahtar arayacağız.
Önce bir yerlere bakalım. Koş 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 koş. Lan oh. Şimdi nerede oğlum bu anahtar? Allah Allah. Uy, ucu ucuna yetiştik ya. Biraz daha bakayım desem gitmişiz. Nerede olabilir ki ya? Şu kameradan biraz bakalım. Oğlum mikrodalganın içinde mi lan yoksa? A, E basılı oldu. Buga soktum lan oyunu. Oyunu buga soktum ha. <laughs> Ulan ne zeki adamım be. E'ye basılı tuttum. Radyo istasyonundan o gece diyor başarıyla kaçtın. Polis bölgeyi araştırdı ama diyor senden başka kimseyi diyor o bölgede göremedi diyor. Uzun bir tedaviden sonra korkularınla yüzleşmeyi başardın ve müziğe geri döndün. Ama asla ama asla tekrar gece çalışmayı kabul etmedin diyor. İyi sonu yaptık. Biraz kötü sonu mu deneseydik ya? Ne abi, denemeyelim ya. Şimdi korkutmayalım hiç. Jumpscare yiyeceğiz. Oyun bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok ısrar ederseniz oyna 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 diye, su kötü sonunda görelim diye oynarız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi rica ediyorum. Unutmayın.